Yaptıkları ve söyledikleriyle sürekli gündem olan, kimileri tarafından çok sevilirken kimileri tarafından da rahatsız edici bulunan ünlü girişimci Elon Musk'ın geçtiğimiz haftalarda Twitter'ı satın alması bütün bir dünyada gündem oldu. Yaptığı teknoloji yatırımlarıyla insanlığa yepyeni vizyonlar sunduğunu iddia eden ünlü iş insanının zaten yıllardır var olan bir sosyal medya platformunun en büyük hissedarı olması bayağı bir insanın kafasını karıştırdı. Ben de bu konunun üzerine eğileyim dedim ve konuyu sizin için araştırdım. Elon Musk Twitter'ı neden satın aldı? Daha da önemlisi kendisinin bu hareketi bizleri nasıl etkileyecek? SpaceX ve Tesla'nın CEO'su Elon Musk'ın ABD merkezli sosyal medya platformu Twitter'ı 44 milyar dolara satın almak için anlaşması üzerine bayağı bir kişi yazdı çizdi. Ama sonuçta en çok merak edilen konu hep şu oldu. Sahiden ünlü girişimci bu hareketi neden yaptı? Bu konuda birçok farklı görüş var. Ancak biz ilk başta bunu neden yaptığını beyefendinin açıklamasından dinleyelim. Efendim kendisi Twitter'ı satın almak hakkında şöyle konuşuyor.
Benim güçlü sezgisel anlayışım, azami derecede güvenilir ve geniş kapsamlı, kapsayıcı bir kamu platformuna sahip olmanın medeniyetin geleceği için son derece önemli olduğudur. Ekonomiyle hiç ilgilenmiyorum.
Tabii şahsi bir şekilde yorumlayacak olursam aslında işin gerçeği pek bu kadar naif değil. Zaten Elon Bey Twitter'ı bayağı bir süre önce kafaya takmış, farklı farklı şirket ortaklarıyla platformun bayağı bir hissesini almıştı. Twitter yönetimi her ne kadar başta isteksiz olsa da
Para para, para para.
beyefendinin en son yaptığı 44 milyar dolarlık teklif Twitter yönetiminin yelkenlerini suya indirmesine sebep oldu. Peki nasıl bu kadar kolay kabul ettiler bunu? Hemen şöyle söyleyeyim. Twitter aslında o kadar da büyük değil. Bütün bir dünyada kullanıcı sayısı bakımından sadece 17. sırada. Bırakın Instagram'ı, TikTok'u, çok daha adı sanı duyulmamış platformun gerisindeki bir sayı bu. Ancak Elon Musk buna şöyle bir açıklama yapıyor.
Twitter olağanüstü bir potansiyele sahip. Ben onun kilidini açacağım.
Evet, yine bildiğimiz gibi beyefendinin hep yaptığı o garip açıklamalardan birisi daha. Nedir peki bu kilit? Her ne kadar kendisi burada mecaz yapsa da daha derin anlamları var. Bakalım Elon Bey burada insanlığa yapacağı bir katkıdan mı yoksa hepimizi saksıya fesleğen gibi oturtmaktan mı bahsediyor?
Ne demek ulan bu? Manası çok derin. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
İşte burada insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Sonuçta Twitter halka açık bir şirketken şimdi tek bir kişiye bağlı bir platform haline gelecek. Herkes bilir ki bir kişiyi razı etmek birçok kişiyi razı etmekten daha kolay. Yani yarın öbür gün ABD olsun, Çin olsun herhangi bir hükümetin Elon Bey'le insanların Twitter'daki verileri ve bilgileri hakkında bir anlaşmaya varmayacağı ne malum. Üstüne üstlük Elon Musk dünyadaki birçok hükümetle kendi sahip olduğu diğer şirketler için bağlantılar kurarken, acaba beyefendinin sürekli insanlar üzerinde durduğu özgürlük söylemleri bu durumda ne kadar işleyecek? Neyse. Hazır konu buraya gelmişken sahip olduğumuz verilerin güvenliği konusunu burada bırakıyorum ve şu sürekli dile gelen ifade özgürlüğü konusuna da girmek istiyorum. Elon Musk bu konuda düşüncelerini şöyle dile getiriyor.
Sevmediğin birinin sevmediğin bir şeyi söylemesine izin var mı? Eğer durum buysa o zaman özgür konuşmamız var. Çok can sıkıcı ama bu sağlıklı işleyen bir özgür konuşma durumunun işaretidir.
Bu konuşma ABD eski başkanı Trump ve onun Twitter'la ilişkisini akıllara getiriyor. Malumunuz şirket kısa sayılacak bir süre önce ABD başkanının tweetlerini platform kurallarına uymadıkları gerekçesiyle silmişti. Ya demeyeyim demeyeyim diyorum ama komplo teorilerinde boğulmayın istiyorum ama yine de size aşırı derecede kullanacağınız bir bilgiyi de vermeden duramıyorum. Elon Musk, Trump başa geçtiğinde dünyanın en zengin 34. kişisiydi. Trump'ın başkanlığı bittiğinde ise ne garip bir tesadüftür, dünyanın en zengin insanı oldu. Elon, Twitter, Trump. Canı isteyen istediği bağlantıyı kursun. Ben sadece bir tesadüfü dile getireyim dedim. Neyse. Son olarak da Elon Musk'ın Twitter'a girmeyi düşündüğü yeniliklerden bahsedeyim. Öncelikli olarak 140 karakterlik kısa yazıların paylaşımıyla başlayan Twitter, 2017'de bu sayıyı iki katına çıkarmıştı. Beyefendinin söylemine göre bu daha da büyüyecek ve daha uzun tweet atabileceksiniz. İkinci olarak Twitter'da insan olmayan robot hesapların yani botların sonu gelecek. Üçüncü olarak da hep tartışılan Twitter algoritması. Merak edilen herkesin görebileceği bir hale gelecek. Dördüncü ve en önemlisi ise az önce de değindiğimiz gibi artık içerik konusunda moderasyon daha esnek tedbirlere geçecek. Hatta Elon Musk tweet yasaklanması konusunda bir şeyleri silmekte çok isteksiz olmak ve kalıcı yasaklarda da çok dikkatli olmak gerektiğini düşündüğünü belirtiyor ve bu durumu nasıl halledeceğini ise şöyle açıklıyor.
Böyle bir yasaklama yerine zaman aşımları daha iyidir.
Elon Musk'ın yönettiği bir Twitter'la birlikte dünya özgürlükler konusunda nasıl bir yer olacak artık bunu da zaman gösterecek. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.